Evet kıymetli dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, afiyeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün GARA operasyonuyla alakalı mecliste konuşmalar yapıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar operasyonla alakalı, operasyonun arka planı, hatta ve hatta Süleyman Soylu HDP'li Pervin Buldan'a ait bir hakikati, GARA operasyonuyla alakalı bir hakikati yüzüne vurdu. Ve hatta ben zannediyorum ki daha HDP'nin milletvekillerinin bilhassa Pervin Buldan'ı bilip ama bilmediklerini düşündüğü bazı şeyleri de hükümet bilhassa biliyor ve ciddi manada önümüzdeki günler çok şeye gebe. Çok şeye gebe. Yani hükümetin, yani devletin elinde olan doneler, veriler, bilgiler hem HDP'yi hem de CHP'yi anayasa önünde suçlu çıkaracak kadar güçlü. Uluslararası hukukta asla karşılığı yeri olmayan eylem ve söylemlerle partilerinin kapatılmasına kafi yeter düzeyde sebep teşkil edecek doneler var. Lakin biz peki ne oluyor da yapmıyoruz? İşte bazen düşmanını karşına değil yanında taşı diye, cebinde taşı diye bir mottoyla devlet hareket ediyor. Yani HDP'lilerin siyasi zemini, yani ovayı, düz zemini terk etmesini istemiyor. Çünkü o zaman kontrol biraz daha zor olacak. Onlara biraz daha kendileri namına meşru bir gerekçe vermiş gibi olacağız. Dolayısıyla olabildiğince sabırlı davranmaya ve zaman tanımaya gayret gösteriyor demek ki devlet. Ama bu gidişle Pervin Buldan 13 askerimizi biraz bekletecekler, misafir edip sonra salacaklar demişti ya. Şimdi devlet Pervin Buldan'a diyecek ki gel bakalım 13 sene biz de seni misafir edelim diyecek. Bunu yazın bir tarafa. Pervin Buldan Bir de askerlerimiz, oradaki askerlerimiz operasyondan çok önce katledildikleri, şehit edildikleri durumu var. Böyle bir durum da var. Çünkü oradan kurtulan ve sağ ele geçirilen bir PKK'lının ifadesiyle bu şey var. Bir de otopsi raporları bunu ortaya çıkaracak. Böyle bir söylem var. Bir de Pervin Buldan Ali Babacan'ı operasyondan bir gün önce ziyaret ediyor. Onun da askerlerimiz şehit ediliyor. 11'inde de Pervin Buldan Ali Babacan'ı ziyarete gidiyor. Yani şehit edilen askerlerimizden haberinin olmaması Pervin Buldan'ın mümkün değil. Çünkü artık biliyoruz ki kendimizi kandırmaya gerek yok. HDP eşittir PKK'dır. 2 artı 2 4 kadar net, kesin ve kavi bir bağlantılarla artık HDP eşittir PKK'dır. Sadece kravatlı bunlar. Teröristin kravatlısı da oluyor, kapşonlusu da oluyor, bekap ayakkabılısı da oluyor, fularlısı da oluyor. Elinde kalemiyle de teröristlik yapan, vatanına milletine ihanet edenler de oluyor. Gördük her yerde. Dolayısıyla HDP bir şekilde artık terbiye edilecek. Devletin sabrı kalmadı. Artık sabır son haddi. Zaten de yapacak yığınla işlerimiz var. Erbil bizi bekliyor. Musul, Kerkük bizi bekliyor. Mısır bizi bekliyor. Filistin bizi bekliyor. Her yer bizi bekliyor. İçeridekilerle harcayacak zamanımız yok artık. 200 sene oldu. Son 100 senesi savrulma, savrulma, savrulma. Nereye kadar? Bir yerde dur demeli değil miyiz? Duracağız. Dur diyeceğiz. İnceldiği yerden kopsun deyip biz büyümenin yollarına bakacağız. Başka şeyimiz yok değerli dostlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun mecliste yaptığı konuşmaya bir kulak verelim.
Bitmedi daha. İşte Öznur Çalık'ın yüzü burada. Bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı, aramadınız mı? Peki Pervin Buldan Grup Başkan Vekili dedi ki bunlar gelsin. Bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan
Ya bakın onları mı kaçırmışlar bir bakacağım diyor. Yani Türk askeri kendi eliyle mi gidip PKK'ya mı teslim olacak? Bu bir mantık var mı bunun? Bunun neresinde mantık var?
Biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar.
Biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar. Sadece şu cümlesi dahi Cumhuriyet Başsavcılığın reysen parti kapatma davası açmaya yeter sebeptir. Sadece şu cümlesi. Bu cümleyi hukukun hukuk olduğu, hukuk olmadığı bir ülkede, demokrasinin hakim olduğu bir ülkede asla ve kat'a karşılıksız bırakılmayacak bir cümledir. Batı'da sen devletin milli varlığına, bekasına tehdit unsuru olacak bir eylem, söylem ve ima, aynen ima da senin yargılanmana sebep, yeter sebeptir. Ama ne var ki biz bunlara çok çok sonralardan müdahale etme durumu ile karşı karşıya kalıyoruz. Neden? Çünkü üzerimize öyle yükleniyorlar ki güçlendikçe bu yüklenmelere karşı gelebilecek takata erişmeyi bekliyoruz. Yani güçlendikçe biz bu tip şeyleri cezalandırmamız daha kolay olacak. Dolayısıyla devlet hem hoşgörüsünün bir getirisi kendi evlatlarına rağmen, kendi evlatlarını harcamasına rağmen bazı şeylerden geri duruyor. Geri duruyor. Rabbim sonumuzu hayır etsin.
Peki bunların hepsi tarihi şahitliklerle, tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var. Bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın, bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. 1987. Bakın.
Yani PKK'nın ortaya çıktığı 1982 mi 83 Eruh katliamıyla başlıyor PKK'nın. MİT ajanı olan, anne tarafı başka, Gagavuz Türk'ü zannedersem anne tarafı, babası Ermeni, Artin Agobyan, Abdullah Öcalan. Ankara'da ODTÜ değil, Ankara Üniversitesi'nde Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okurken MİT bunu kullanıyor. Yani o zamanki MİT bizim MİT değil. O zamanki MİT CIA'nin Orta Doğu şubesi olarak düşünün. Bizim MİT'i. Çünkü bazı içeride farklı çekiç kuvvet bilmem ne şudur budur. Doğu'da. O tarihlerde Abdullah Öcalan'ı kullanarak bir Kürt ayaklanması güya Ermeni, hakikatte Ermeni ambalajda Kürt ayaklanması çıkararak 40 senedir başımıza bela edilen bir PKK var. Asala tasfiye edildi. Asala'nın yerine bu kuruldu ve bu şekilde devam ediyor. Kürtlerden intikam alma örgütüdür PKK. Başka bir şey değil. Yani ben bir Türk olarak Batı'da hayatım geçti. Ben şey itibarıyla fiziksel olarak PKK'nın hiçbir şeyini görmedim. Zararını görmedim fiziksel olarak. Ne evimden uzaklaştım, ne yurdumdan uzaklaştım, ne şey itibariyle. Ama en fazla bu bedeli doğudaki Kürt kardeşlerimiz ödüyorsa bu Kürtlere bedel ödettirme örgütüdür bu. Başka bir şey değil. 1915 senesinde vuku'a gelen tehcir olayının ve karşılıklı Ermenilerle Kürtlerin mukatele dediğimiz karşılıklı öldürüşme olayının günümüze akseden hadiselere, olgulara düşünün, tarihi olarak ta buralara kadar bu mesele, bu mevzu devam ediyor. Evet, maalesef ama devlet bir şekilde kararını verdi ve yavaş yavaş ilerleyecek inşallah. Bir şekilde HDP kapatılmasa dahi, kapatılacağını ben zannetmiyorum da, HDP bazı milletvekilleri içeriye alınacak. Nasıl ki Demirtaş alındığı gibi. Demirtaş da alınacak. Bakın yani HDP'nin kapatılmasıyla ilgili bir anket yapılmış. HDP kapatılsın diyenler %66 çıkmış. Partilere göre dağılımı ise AK Parti'nin %78'i kapatılsın, MHP'nin %82 kapatılsın, İyi Parti %72 kapatılsın. Bakın yani İyi Parti HDP ile kapalı kapılar ardında kerhende olsa ittifak yapmak durumunda olan bir parti bile, partinin taraftarları bile İyi Parti %72 kapatılsın diyor. CHP %50 kapatılsın diyor. Diğer %48 kapatılmasın. HDP'nin %72 %7'si kapatılsın diyor. %93'ü kapatılmasın diyor.
İşler karışık değerli dostlar. Ama devlet bir şekilde bunun üzerine yürüyecek ve gereken cezayı kesecek. Çünkü bizim içeride yitireceğimiz ne zamanımız var, ne imkanımız var, ne de bu işleri artık feda edecek insanımız var. Biz küresel bir güç olma yolunda hızla ilerliyoruz. Bölgesel güç olma yolunda. Sonra gereğini yerine getirdikçe de küresel bir güç, bölgesel güç olmaktan küresel bir güç olmaya doğru evrilmenin eşiğine gelmemiz lazım. Yani aslında biz bu sorunları 10 sene önce, yani AK Parti iradesinde bir iktidar ancak yani bu dönemde gelebildi. AK Parti bile bu sorunu 10 sene önce çözebilmeliydi. Çözemedi. Neden? İçeride hala mutfakta birileri vardı. FETÖ unsuru vardı. Düşünün yani FETÖ bu ülkeye neler kaybettirdi say say bitmez. PKK'yı da besleyen FETÖ'ymüş. Sonradan anlıyorsun. Nihayetinde ama bilgiler, belgeler, tanıklar ortaya çıktıkça niye bu kadar patinaj çektiğimiz hakikati ortaya çıkıyor. Hatta yani bu Gara operasyonunda içeriden sızma olduğu söyleniyor. Yani Pervin Buldan 11'inde Ali Babacan'ı ziyarete gidiyor. Onun da Gara operasyonu ne zaman oluyor? 13'ünde 14'ünde oluyor. Yani onun da askerler katlediliyorsa, şehit ediliyorsa, bu 3 senedir 5 senedir tutsak halde tutulan askerler niye o gün şehit ediliyor? Operasyon haberi geliyor demek ki. Hala mutfakta birileri var değerli dostlar. O da bulunur çıkar inşallah. Yani netameli bir coğrafyadayız. Rabbim sonumuzu hayretsin. Evet değerli dostlar. Şimdilik böyle durumlar. Biz de kendimizce burada memleket millet namına 3-5 kelam etme gayretinde bulunuyoruz. Sosyal medyayı takip etmeye, bir şekilde sosyal medyada olma, YouTube'da olma, Facebook'ta olma gayreti ortaya koyuyoruz. Çöp kabiliğinden de olsa ortaya bir şey koymaya çalışıyoruz. Sizler de öyle yapın. Memleket millet namına düşünmeye, tefekkür etmeye, yaptığınız asli işin dışında Bu milletin hayrına dokunacak işleri peşleme gayreti ortaya koyun. Yoksa hani dediği Necip Fazıl'ın dediği gibi yani ağlamazsak bu gemi zor yol alır. Tevfik Fikret mi diyordu? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, o yanmazsa nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Yani dolayısıyla bir şeyler ortaya koymamız lazım değerli dostlar. Yani fikredelim, konuşalım, tartışalım. Bir şekilde magazin, futbol konuşacağımıza, dizi mevzuları konuşacağımıza hala şöyle baktığımızda diziler trend topikte bir şey oluyor. Hemen bir etiketle serlevha, ona hashtag diyorlar. Bir şekilde o en fazla izlenenler listesine giriyor. Çok garip, çok garip bir memleket haline mi geldik? Yani gençlik nereye gidiyor sorusunu pek yani şey yapmaya, sormamaya çalışıyorum. Nihayetinde içinden çıktığımız cemiyete tesir eden bizim de bir şeyimiz var. Yani bizi şu şekle, şu fikir düzeyine, şu anlayış düzeyine kalıpsal olarak bizi şekillendiren bizden öncekiler, içinde bulunduğumuz toplum. Dolayısıyla onları da biz şekillendiriyoruz. Onlara bir şey itiraz ediyorsak, bir şeyimiz, karşı çıkışımız varsa bizden görüyor da o şekilde modelliyor. Dolayısıyla biraz kendimize de şey yapmamız lazım, dönüp bakmamız lazım. Nerede hata yapıyoruz? Çünkü onlar yürüyüşü bizden öğreniyor. Bir de bazı şeylerin insafını terk etmemek lazım. Gençleri sağlam kollamak lazım. Evet değerli dostlar, fazla uzatmaya gerek yok. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu coğrafya böyle. Rabbim sonumuzu hayretsin. Bir sonraki buluşmada tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.